Herkese merhaba. Ananı avradını, ne oluyorsun? Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben. Bugün sizlerle kendimden kapattım sesi. Standoff 2 update gelmiş. Benim merak ettiğim bir konu gelmiş. Bakalım neler olacak. Başlayalım. Şimdi bu editli mi olur, editsiz mi video bilmiyorum. Ondan direkt giriyorum. Şimdi pasmas bir şeyler gelmiş. Bıçaklar gelmiş böyle zombili falan. Oo, Standoff 2 bu işi yapıyor ya. Sticker işlerini yapıyor. CS2'ye charmlar geldi. CS Standoff 2'nin ikisini çaldıktan sonra charmlarını da çalmış oldu. Zıbap. Güzelmiş. Fena değil. Şimdi benim oyuna girmiş amacım aslında ne biliyor musunuz? Kiralama gelmiş oyuna. Bunu merak ediyorum. Bu ne lan? Ha şey açtıydık. Promo kod girdiydik. Bunlar geldiydi. Ama pembe mi geliyor? Tabii ki de gelmez. Nice. Oley be. Chameleon case açalım. Box açalım bir tane. Tabii ki de gri gelecek. Başka ne gelecek? Daha kırmızı gözüktü oradan la. Vallahi arkadaşlar ben oyunu kafamda bitireli çok uzun süre oluyor biliyorsunuz zaten. Çoğu kişi abi güncelleme geldi bir çek bir bak bir şey yap bakayım da pembe geliyordu lan falan demiş. Ondan bakayım dedim. Benim amacım arkadaşlar şey yapmak. Skinleri kiralama gelmiş. Tek derdim o benim. Dedim gireyim bir kiralayayım bakayım nasıl işliyor sistem. Zaten boş boş oynamıyorum oyunu zaten. Ondan bir şey yapacağız şimdi. Bu kirala yeri burada. 43 gün sonra kapanıyormuş. 66 golda bıçak kiralıyorlar. 98 golda. <laughs> 18 gold. 265 gold. 950 gold. Ula biz çok para yaparız dedik de çok para yapamayacağız gibi la. Bu ne böyle? 003'e kiralıyorlar. 0.50'ye kiralıyorlar. Bakıyoruz 30 gold, 25 gold, 7500 gold. Yani bana saçma geldi arkadaşlar açıkçası. Şimdi satışlarımızdan bir şuraya gelelim. Origin Case'e bakalım. Origin Case ucuzlamış. Ya ben zaten komple satacağım envanteri. Satacağıma kiralayayım dedim. Ne yapacağız bugün sizlerle? Envanteri kiralayacağız. Bunlar yalnız şeymiş yani kiraya verince StatTrak'lere falan gidiyormuş. O bir tık üzdü ama yapacak bir şey yok. Kirala mesela 1095. Kiraya ver. Bunu seç. 1095 yapıp kiralayabiliyoruz mu böyle? Koyabiliyoruz böyle kiraya. Anlayana. Şimdi kiralayınca bir hafta oluyormuş kirası anladığım kadarıyla. Ondan sonra da geri geliyormuş bize. StatTrak olduğu zaman verdiğiniz zaman StatTrak'e gidiyormuş. Ya StatTrak'e gitmesi bir tık saçma geldi bana ama anlaşılabilir ayrı zamanda. Bunu zaten kimse almaz. İptal ediyorum ben. Şimdi benim merak ettiğim şey şu. Şimdi bunu Kuşanılanda bizim neler var? Ben var ya bir şeyler yaptım ama en son. Bunu falan almışız. Bu var. Envanterin değeri ne durumda? Her şey ucuzlamış herhalde. Aynen. Yo, ucuzlamamış mı? Ucuzlamış gibi her şey. Yani bilmiyorum envanterin durumu nedir? Bu kaç para ediyor mesela? 36.500 falan filan. Ya arkadaşlar adamlar oyunu Türkiye'de tamamen fişini çektiler yani. Ondan dolayı yani kimsenin umurunda olduğunu zannetmiyorum oyunu. Ben şeyi merak ediyorum. Mesela şimdi oynayabileceğim mi ben onu merak ediyorum. Ona bakayım bir. Mouse kitleme tuşum ne acaba benim? Mouse kitleme tuşumu bulamadım. F1 mi? Aynen F1. Oyunun da sesini açtım şu anda birazcık kendimde. Oyun atıyor mu yine? Yok atmadı. Hayret. Hassasiyet çok la. Biz nereye düştük oğlum? Bu donma ne la? Pinkler ne böyle? Yani oynatıyor yani. Ping kaç bilmiyorum da. Oynatıyor arkadaşlar. Eskiden oynatmıyordu biliyorsunuz. Normal bildiğiniz BlueStacks yükledim. Millet yalnız ışınlanıyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani oynatabiliyor yani. Benim de girme amacım buydu. ESC'ye bastım, oyun küçüldü anasını satayım. Tamam, belki bir şeyler yaparız ileride. Ya Standoff 2'nin kötü yanı şey yani. Türkiye'de komple bitirdikleri için artık. Sesi kapattım ben. Kendimde. Sizde de kapanmıştır herhalde. Yani komple bitirdikleri için artık yani pek iplemiyoruz yani. Ben de iplemiyorum. Kimse de iplemiyor zaten. Bu şey de güzelmiş. Yani siz oynuyor musunuz? Zannetmiyorum <laughs> çok kişinin oynayacağını. Bu videoyu da öylesine hani sırf bu skin kiralama olayına bakmak için oyuna girecektim. Girmişken çekeyim dedim. Mesela bunu kiralamak kaç para? 65 gold. Bu kaç para? 114 gold. Bu kaç para? 280 gold. Ya ben daha çok olacağını düşünüyordum da yani çok düşükmüş ya. Bu kiralamaya değmez açıkçası yani. Şimdi ben bunu vereceğim. 1000 gold gelecek. Bunu vereceğim, 2000 gold gelecek. Ya aslında komple envanteri versem ben birkaç bin gold çıkartırım. Bir 10.000 golda yakın çıkar gibime geliyor. Belki de çıkmaz yani, şimdi abartmayayım da. Yani çıktıktan sonra da o gold'la kıçımıza mı sokacağız? Ne yapacağız yani artık bilemiyorum arkadaşlar. Anlayamıyorum yani. Zaten <clears throat> ben muhtemelen envanteri komple satacağım. Şeyin aksine. Kiralamanın aksine. Full gold'a geçeceğim. O gold duracak kenarda. Bakacağız.
Yani oyundan dolayı. Ya ben komple arkadaşlar hiçbir alakam kalsın istemiyorum artık bu oyunda. Bu da 2.5 gold'dan düşmüş anasını satayım ya. Zamanında aldık o kadar. Artar diye artmadı. Ya bu oyunda yatırım da yapmayın arkadaşlar. Yani önermem size. Bu oyunda yatırım yapacağına git kripto, git bitcoin bir şey al yani. Boş iş. Ha, illa artan şeyler oluyor da yani artsa da kıçına sokacaksın değilsin yani, satamıyorsun zaten. Hani yıllardır aynı, bak şu mesela aynı, şu aynı. Yıllardır her şeyin fiyatı aynı anasını satayım. Artacak diye alıyoruz biz. Muhtemelen bu ibişler şey yapıyor. Alttan boostluyorlar markete. Hani olmayan şeyleri dolaşıma falan mı sokuyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım anasını satayım. Normalde sticker alıyoruz, bilmem ne alıyoruz o kadar. Oyunda azalması gerekirken, yükselmesi gereken o şeylerin değeri aynı kalıyor anasını satayım. Ben anlamış değilim bu durumu. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani aynı şeyler aynı fiyatlarda. Yıllardır aynı bok yani. Bundan dolayı yatırım önermiyorum. Şurada 4000'e düşmüş. 8000'lerdeydi anasını satayım. Zaten bir tane adamda yarısı var baksana. Kaç tane var adamda. Öyle yani, ha şey bekliyorsanız, nasıl diyeyim, tam inceleme standoff işte güncelleme vesaire, onunla uğraşamam arkadaşlar, kusura bakmayın. Çeken illa agalarımız vardır, onlardan izleyin. Ya bu da öylesine meraktan girdiğim bir şey yani. Onun dışında pek bir şey diyeceğimi zannetmiyorum. Zaten bu videoyu editleyecektim, ondan da vazgeçtim. <laughs> Vallahi editlemeyeceğim de böyle atacağım direkt YouTube'a. Ya öyle, siz oynuyor musunuz? Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yazın. Ya bir ara vakit buldum mu okurum yorumları. Ya ben komple kafamda bitirdim zaten. Dediğim gibi yani bayağı bir dünyanın mesajını attı agalar yani. Dünyanın mesajını. Abi işte kiralama geldi. Beleş gold yaparsın sen. Bilmem ne, envanterin çok iyi senin falan filandır şudur budur. Ondan meraka girdim ama yani şey iyi çalışıyor yani. BlueStacks'in kendisi bu. Komple hani yaptırdı değil mi zamanda? O değil de BlueStacks'in direkt kendisi gayet okey çalışıyor yani. ELS Blue Dream, ELS Tosca. EmeraldLord Klanal. Q U X F. Klana başvuran agalar. Hesap GG yazmış. Kim arıyor lan beni? Biri mi arıyor? Telefonu titriyor. Instagram'dan arıyorsunuz falan, ibişlik yapman oğlum. Teoman abinin çekim gücü. Türkiye, Türkiye. Yes sir. Öyle yani arkadaşlar. Diyeceğim bir şey yok yani, bu kadar. Yani bu oyunu ha, bilgisayarınız yoksa beyler, tamam mı? Telefonunuz varsa sadece ve FPS oynamak istiyorsanız, Outcar XX'in klanı aga be. Şey oynamak istiyorsanız SS Ban'ın klanı. Agalarımızın klanı. Zortron'un klanı.
Falan filan. Hani telefonunuz varsa sadece, bilgisayarınız yoksa oynuyorsanız saygım var size. Ama hani bilgisayarınız varsa da bunu oynamayın oğlum. Bak CS oynayın, Fortnite oynayın, Valorant oynayın. Gidin Zula oynayın, bu boku oynamayın yani. Bunu demek için aşı yaptım bu videoyu açıkçası. Bu da ucuzlamış. 1000 gold hem de. Ya yatırım falan hiç yani sakın yapmayın. Her şeyinizi satın, gold'unuzu da satın, çıkın abi piyasadan. Hiç gerek yok yani. Benim yapacağım, benim izleyeceğim yol o gibi gözüküyor. Bakacağız. Neyse. Bu arada arkadaşlar ciddi bir şey söyleyeyim. Bu envanteri komple baştan sona almak istiyorsanız, çok ciddiyseniz de bu konuda. Param var abi benim, bilmem kaç yüz binlerce liram var diyorsanız. <laughs> Artık hesaplayın kaç gold yaptığını, hızlıca aşağı kaydırayım. İşsiz birileri vardır kesin. Abi şu kadar gold yapıyor senin envanterin şu anda deyip hesaplayacak işsizler vardır muhtemelen. Ya da ben belki başka bir video çekerek yaparım bunu. Böyle işte. Yavaşlatırsınız, şey yaparsınız. Hop, indiriyorum en aşağı kadar. Ciddi teklifiniz varsa contact@emeraldlord.com'a e-mail atabilirsiniz arkadaşlar. O hesapta şudur, göstereyim şurada bir yere yazarak arkadaş bul. Şöyle johndutch@emeraldlord.com. Buraya mail atarsınız abi benim hesabı senin komple alıyorum şu fiyat diye, belki düşünürüm. Ha, Standoff 2 yetkilisine söyleyeyim, satmayacağım yani, merak etme kardeş, sadece fiyat merak ediyorum. Hani hemen aa hesap satıyor banlayan diye yapamazsınız, yemez zaten de. Hani yapmaya kalkarsanız zaten her türlü şey gücümüzü kullanırız her kardeş. Avukat mavukat var. Avrupa'da yaşayan Avrupa vatandaşı bir adam yani, Allah götü yemez Axel Bolton beni banlamaya da. Neyse tamam. Bokunu çıkarttık. Dediklerimi unutmayın arkadaşlar. Salın bunu. Bilgisayarınız varsa bu oyunu salın. Gidin şey oynayın. CS, Valozola, Wolf Team devam ki. <laughs> Tiplere bak ya. Ucube ucube tipler. Adal abimin resmi bile gitmiş. Adam o kadar uzun süredir girmiyor ki oyuna. Resmi yok abimin ya. Neyse. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.